Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz e, geçenki videolarda bu ay her iki günde bir video atmayı deneyeceğim demiştim. Aslında karar vermiştim, yapacaktım. Ama bu hafta yine nasip olmadı. Recep çünkü öğlenci ve ben yine Recep'siz video çekemedim.
Ben eğlenceyim.
Bugün erken kalktığı için hem dedik video çekelim hem de bir küçük alışverişlerimiz var, onları halledelim dedik. Şimdi Lidl'e doğru gidiyoruz. Pfand şişelerimizi geri vereceğiz. Geri dönüşümlü pet şişeler. Onları verip biraz ufak tefek yumurta falan alacağım. Ondan sonra belki bir Şükrügil'e uğrarız inşaata. Vaktimiz olursa, çünkü Recep öğlenci dediğim gibi işe gidecek.
Bir saat zamanımız var.
Bir saatimiz var. Bir bakarız onlar da ne durumda diye. Böyle arkadaşlar. Bu da böyle günlük vlog videosu gibi olacak. Çünkü yaptığımız özel bir şey yok. Çocuklar evde, tatildeler çünkü. Ee, Almanya'da işte böyle kaç dört kere, senede dört kere çocuklara tatil oluyor. Bir ilkbaharda, bir yazın, bir sonbaharda, bir de kışın. Şimdi bu sonbahar tatili. Çocuklar da evde. Onları hatta eve bıraktık. Hemen Recep'le ikimiz geldik alışverişe. Evet, hemen bir park edelim arkadaşlar. İçeride görüşürüz. Kömürler ucuzlamış yine bak. Biz geçen de aldık arkadaşlar aynı ucuzluktan. on paket itibarıyla, yani normalde bir paketi beş euro. on paket alana dört elli. Biz geçen de Recep'le otuz paket almıştık. Tabii ki o kış boyu bize yetmeyecek otuz paket. Hadi bakalım. iki üç paketini yaktım bile ben. Birkaç paket alsa mıydık? <laughs> Biliyordum almayacağımı. Hasan baksana ne yaptı buna.
<laughs>
Kann ich wegschmeißen.
Ne kadar tuttu? on yetmiş beş. Bunu almıyor. Hadi bakalım içeri gidiyoruz. O değil de benim kamera niye öyle karanlık gösteriyor?
İçerideyiz ya, ondan mı ki?
Yo. Bilmiyorum acaba
Ayarında mı bir şeyler?
ya bildschirm'den ya da Evet arkadaşlar, böyle bir şeyler aldık.
Sadiş istedi. Yumurta da aldık. Şimdi yumurtalı ekmek kızartacağız. Ver arabayı bana ver.
Hadi dur şuraya bir benim en sevdiğim yere gideyim. Tamam. Şöyle bir bakalım neler varmış. Bakalım. Almanların bayramı geldiği için Weihnachten hep lamba falan getirmişler.
Yine kokulu mum gelmiş. Güzel kokuyorlar.
Hep lambalı şeyle gelmiş.
Evde mum dolu. Ucuzlamış, alsam mı? Bir euro. <laughs> Alacağım valla.
Biri vanillidir, biri
İkisi de çok güzel kokuyor. Bu çok kokmuyor. Bu daha çok kokuyor. Bundan alıyorum.
Mehtap bir şey buldu yine. <laughs>
Çok güzel. Bak şey dikiş şeyleri gelmiş. Şöyle renkli ip. beş euro. Eğer ipleri sağlamsa çok güzel. beş, yirmi tane var içinde. Çok siyah var. Siyahlarım var benim ama egal. Şu renklerin hepsi yok bende. Hatta şu rengi mi ne geçen de annenden almıştım. Bir de şey iğne bir elli.
Hı.
Ben şey dikiş o şey dükkanlar oluyor ya.
Hı.
Böyle şey bir tanesi beş altı euro mu ne? Alacağım.
Başka çeşitleri de varmış.
Böyle lastik var. Bak arıyordum aradım hiçbir yerde bulamamıştım.
Evet.
N K D'de bulmuştum. Bunlar normal el iğnesi. Çeşit çeşit onlardan var. He bu ne? Renkli şey.
Hmm, altın, gümüş.
Glanz efekt ya. Karpancı iğne falan da. Bu çok lazım olmuyor da kutu da çok hoşuma gitti baksana.
Burada da var.
Kutu böyle işte ıvır zıvırını koyuyorsun.
Hmm.
Yukarıda da ipleri dizebiliyorsun.
Evet.
Ama tek bu ipler diziliyor. Benim böyle de var çok. Annem verdiydi.
O zaman sığmaz ona.
Hı hı, sığmaz. Evet, matı diyor.
O ne? Ha, üzerinde çalışabiliyor.
Hobby Schneider.
Buralarda da varmış.
Şey bile var bak. Gözü görmeyenler için.
<laughs>
Bakayım. Açmış birisi zaten. Oo, güzelmiş ha. İğneyi falan ipi, ipi geçirmek için iğneden. Şöyle düş. Evet.
Hadi devam et bakalım.
Evet, hangisini alıyoruz?
Ne?
Diyette değil miyiz?
Yo.
<laughs> Tabii ki değiliz. Bunları alıyoruz.
Değilim valla. Diyet niyet yoktur. Ya diyette.
<laughs> Ya diyette.
Dikkat ediyor. Onu sana bize baklava yiyor.
Pizzalar ucuzlamış. Dondurmalar ucuzlamış.
Ne?
Dondurmalar.
Olur mu bu havada?
<laughs> Evet arkadaşlar. Kasaya geldik. Şunu ödeyelim. Videomuza devam edeceğiz.
Alo. Ben sana şeyini aldım. Senin sayende gelmiyor artık böyle reklamlar bize. Posta kutusuna Recep reklam atmayın yazdı. Böyle gazete reklam falan hiçbir şey gelmiyor. Tabii telefonlardan bakabiliyoruz da.
Aha boss. Boss. <laughs> Tabii ki değil. Benim de öyle bir Alman kurt köpeği vardı. Vermiştim geriye. Adı Boss'tu. Ondan öyle dedim. Hani yeni gelenlere söylüyorum. Eski takipçilerim bilir.
Şeyde asılıyordu bir daha dışarıda. Gelirken almadım.
Evet, Mehtap yerleştirsin. Ben oturacağım.
Her zamanki gibi.
<laughs> Ben biraz bir çinledim.
Ya ya.
<laughs> Yine gıcıklığım üstümde.
Şunu al da bakayım nasılmış.
<laughs> Bu ne? Ha, kokpit. Ha, güzelmiş. Hadi bakalım.
Arabada hiç. Evet, şu an Şükrügil'in oraya geldik arkadaşlar. Bir on dakika selam verip gideceğiz. Camlar takılmıştı, göstermiş miydik onları hiç bilmiyorum. O mutfağın atılarına başlanmış. Buranın da dekisi yapıldı. Evet arkadaşlar, buranın tavanları da yapılmış. Şimdi camların üstleri kapanıyor.
Camlar da yeni takıldı.
Camlar yeni takıldı. Göstermiş miydik bilmiyorum ki. Şu şeyi de yapacaklar. Bu balkondan su sızıyordu aşağıya, garajın içine. Bu da böyle yenilenecek komple.
Daha biraz tabii iş var normal ama daha bir ay oldu. Bence bir aya rağmen gayet güzel ilerlendi yani.
Aynen.
Burada böyle.
Aynı Selçuklu'nun tavanı gibi oldu.
Hı.
Aa, onlarınki daha kısa değil mi? Selçuklu'nunki biraz daha uzundu.
Onun tek oda ya Şat.
Evet.
Onunki tek oda. Burası iki oda.
Bu iki metre. İki metre şey.
Bura ama dediğim gibi iki oda yan yana, Selçukların tek oda.
Regipsler. Evet.
Ama buranın da işte şeyleri çakılmış. Tahtaları çakılmış. Üstüne regips gelecek. Daha elektrikçinin işi tam olarak bitmemiş arkadaşlar. Çoğu bağlantıyı yapmış. Yani bağlantı değil de yerlerini hazırlamış. Ama tam olarak bitmemiş.
Baksana. Bu hala aynı burada aynı aynı.
Burası aynı duruyor evet. Ama şey bu sene daha hani kış gelmeden Oygun buraları düzleyecekmiş üst tarafı.
Usta işte, inşaat ustası.
Usta işte. Görmüşsünüzdür belki arada videolarda.
Evet, çekmiştim burayı. Aa bak böyle bir şey yapmış. Bunu bunu yapacağız işte bizim kapının oraya da.
Ha, evet. Evet biz de istedik arkadaşlar bundan.
Bunu yapacağız.
Hatta şeyini almış öyle dedi bana.
Hı.
Aldım dedi. Güzel. İyi.
Buradan su hortumu, ondan sonra hani
Tabii her şey için lazım. Bahçede kapatmadın galiba tam.
bahçe için. Yok, kapattım.
Heh. Tamam. Ha şey banyonun buzlu camı.
Hmm.
Aa daha değişik bak bizimki gibi değil.
Evet.
Bu, bence bu daha iyi.
Evet.
Tam buzlu yani içerisi hiç görükmüyor. Böyle arkadaşlar. Selda'yla, Seldalar da şeye gitmiş alışveriş yapmaya ev için. O yüzden şu an evde yoklar.
Şimdi buraya yapacaklar galiba.
Hı, bu tavanı yapacaklarmış. Ay örümcek ağından geçtim.
Yeşil, yeşil renkli.
Aa, bu neymiş? Bodenbeschichtung diyor. Balkon için herhalde bu.
Galiba evet.
Bakayım.
Şurayı kapatalım.
Etrafında döndüm. Evet. Ab schneller. Galiba öyle bir şey. O balkonu üf, dedim ya su geçirmemesi için bir şeyler yapacaklar. Böyle arkadaşlar.
Tuvalete
Bu tavan da sonradan yapılacak. Burası da inecek. Çünkü buralara da spot gelecek. Banyoda bu durumda. Şeyleri yapılmış. Böyle. Duvarda cam şey kalmış. Ha şeyi de almışlar bak. Yani getirmiş sucu.
ne?
O duş şeyi.
He.
Bak ayarlamış yerini.
Hı. Oradan akar gidecek işte.
Aha, oraya doğru akacak.
İyi iyi. Geri kalan odalara zaten şey.
Bu duvar da bitti. Yapmıştık.
Onu yo, çoktan bitti canım.
Ama daha yeni gösteriyoruz.
Yo, ben göstermiştim galiba.
Göstermiş miydin?
Tam da hatırlamıyorum ki arkadaşlar bazı çektiklerimi.
Bak bunlar iki metre.
Ya.
Selçuk'unki iki altmış.
Ya ama iki metre belki bir tık daha kolay takılır.
Selçuk aynen daha iyi.
Ya.
Ama Selçuk'unki e, daha çabuk biter ama uğraşırsın da.
Ya ya.
Aslında aynı sistem. Sadece bununki biraz daha kolay.
Buralar zaten şey, buralara gelmeyecek. Düz buralar. Çocuk odaları düz. Tek ortadan bir lamba zaten hazırlamış ha, gördüğünüz gibi. Burası sadece biraz şu şeyler zımparalanıp boyanacak, o kadar. Kapılar tabii ki en son yapılacak. Böyle arkadaşlar.
Bir garaja bakalım mı?
Garaja bakalım.
Gel bir bakalım bir garaja.
Bir sorsaydık açabilir miyiz diye.
Çoktan kurumuştur ki.
Kurumuş mudur? Şu ağacı da kesecektin, hala kesmedin ha.
Vallahi.
Havada bugün bir tuhaf sıcak. Hem sıcak, böyle ilkbaharı andırıyor hava. Bak şeyi orada. Sevdan koltuğuyla masası.
Hmm.
Orada. Ha, üç tane kalifer geldi.
Ekstra Türkiye'den getirttirdi kamyonla.
Hı.
Duvarla falan bitti. Kalifer var.
Burası bitti zaten. Bu garaj bitti. Sadece boyanacak.
Evet.
Böyle arkadaşlar.
Bir de öbür tarafa bakalım.
Sadece büyük kaliferleri gelmiş. Gerisi haftaya gelecek. Buraya da burası kiracının garajı olacak. Bakalım nasıl olmuş. Güzel.
İyi.
Bence iyi. Biraz pis <laughs> çalışmış.
İyi iyi.
Güzel, bence de güzel. Yani önceye bakarak bin kat daha iyi.
Evet.
Bassam mı?
Yok basmayalım.
Niye?
Yaş gibi
Kurumuştur dedin.
yaş gibi inşaat.
Yok, şat yaş değil. Ama neyse yine de tam basmayayım. Oraya su damlamış. Bak Selda söylemişti delik oldu diye.
Evet.
Yaptıktan sonra gece bayağı bir su damlamış. Dediğim gibi işte bu garaj çünkü su alıyor. Onun üstünü yapacaklar. Ama burada, burada güzel olmuş.
Aslında aslında ilk baştan üstünü ondan sonra oraya yapacaklar. Yoksa su bağlı.
İşte üstünü ama şey demiş işte, e, kuruması lazım demiş.
Su yıkanmazdı.
O bir şey sürdüler ya üstüne.
Ha.
O da bir kurusa ha, bu hafta güzel olacakmış hava, belki kurur da balkona devam edilir.
Ama bura kapalı.
Orası kilitli canım. Oraya şeyleri koyacaktılar. Mecbur kilitleyecek. Bak ev kapısı falan orada.
Hmm.
Venüller orada. Fayans var.
İçeriden girebiliriz ama neyse biz yavaş yavaş videoyu bitirelim şart.
Ev kapısı. Çok güzel.
Çünkü zamanım geliyor.
Tamam.
Öğlenciyim.
<laughs> Görüyorum seni.
Görüyor musun beni?
Görüyorum.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Recep'in dediği gibi o zaman videoyu burada bitirelim. Şimdi eve gidip hemen bir yemek falan yapacağım. Çünkü Recep işe gidecek.
Arkadaşlar öğrencilikte olmuyor. Hani zor oluyor.
Zor oluyor, öyle diyelim.
O yüzden
Çünkü Recep de geç kalkıyor.
ben bu videoyu e, çarşamba sabaha koyarım. Bugün ne ya? Salı değil mi? Salı, evet.
Öğleye koy. Çarşamba öğleye.
Çarşamba öğle mi?
Hı hı.
Tamam, çarşamba öğlen koyarım.
En geç cumaya da bir video yetiştirmeye çalışalım.
Cuma'ya bilmiyorum hani olur mu?
Olur olur, bir şey olur.
Çünkü ben çalışıyorum.
Olsun. Olmadı akşam bir video çekeriz sen geldikten sonra.
Bilmiyorum artık. Onu Mehtap karar verir, söyleyemem.
Bakarız. Bakarız. Hafta sonu düğün var zaten.
Öyle diyor, sonradan canı istemiyor.
Ba- canı istemiyor diye yetişemiyorum. Yani iki günden beri de dışarıda işlerim vardı. Bir türlü denk gelmedi. Recep kalkıp işe gidiyor. Öyle arkadaşlar.
Evet.
Evet, o zaman videoyu burada bitirelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoş.
Haftaya haftaya daha güzel şey e, videolar gelir. Daha çok videolar gelir.
Evet, haftaya daha iyi.
Gece e, sabah sabah.
Gece sen haftaya necisin? Sabahçı, iyi, süper. Evet arkadaşlar, o zaman tekrardan bu videoyu burada bitiriyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.